Evet, yine Necati abinin yanındayız. Bu sefer videonun başından göreceğiniz üzere torpido aydınlatması yapacağız. Arka ayak aydınlatma yapacağız. Araç güvenlik kamerasını bağlayacağız. Vaktimiz kalırsa da bir yağ değişimi yapacağız Necati abiyle. Serviste giriyorum biliyorsunuz ama yedi bin beş yüzde bir Necati abi de girmeyi planlıyorum. İşte on beşte de serviste. Şimdi bir kapı panelini söküp bu aydınlatmayı nereye yapabiliriz, nereye yapamayız ona bakacağız. Yani şu torpidoyu aydınlatma takacağız ambiyans.
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Şöyle göstereyim size. R G B almadım. Normal beyaz aldım. Çünkü kapılar R G B renkleri değiştiriyor ama, e, bu Audi'lerde A dört, A beşlerde falan gelen bu orayı aydınlatan parça. Bakalım buna yerimiz olacak mı olmayacak mı? Şu kadar bir yer lazım bize. Necati abi kapıyı söktükten sonra bir deneme yaparız. Evet, kapı kartonumuz yerinden çıkıyor. Bu yalıtımı daha önce yapmıştık zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun yer var mı yok mu ona bakacağız içinde. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Vida mı var gizli? Bence çentik var, vida değil de. Aslında var ya, şuraları halı kaplıyoruz ya, böyle kaplayacaksın şurayı söküp. Gerçi burayı iyi kaplamışım. Bura acemi olduğum yer değil de. <laughs> E yer varmış ama abi, güzel oldu yer olması. Şu kolumuzu koyduğumuz yer arkadaşlar. Burası biliyorsunuz böyle yumuşamsı plastik diyordum. Bu hafif böyle deri kaplıymış zaten.
Şurası da.
Aynen, burası yer de var değil mi abi? Okey. Şu deri kaplı yerini de nasıl göstereyim? Neyse sökünce göstereyim. Şu yeri bir ayarlayalım.
Tam da büyük oldu.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle deri kaplayıp içine katlamışlar. Evet, şimdi L E D'lerin testini yapıyoruz. Yanıyor mu yanmıyor mu diye.
Okey. Necati abi Dremel ile ona yer açtı. Şimdi deriyi kesiyor maket bıçağıyla. Evet, elektriğimizi de aldık. Şurada görmüş olduğunuz gibi ledimiz duruyor. Necati abi onu çok güzel bir şekilde yerleştirdi oraya. Hop, geniş açıdan çıkalım. Şunlar zaten kendinden yapışkanlı olduğu için direkt yapıştı. İşlem tamam. Şöyle bir de alttan bakalım abi ve göstersene bize. Yes. Evet, ledimiz yerini aldı arkadaşlar. Güzel oldu. Ne oldu abi?
Çevireyim mi?
Ha, çevir çevir. <laughs> Ama sana bir şey diyeyim mi? Bayağı vida çıktı ya. Şunların hepsi kapının o şeyinden çıktı değil mi? Manyaklar ya. Muhtemelen artık ses sağlayamamışlar. Buraya da bir delik açın yavrucuğum. Hani. <laughs> Çok ses yapıyor. Buraları doldurup kapatacağız. Evet arkadaşlar, diğer kapıyı da söktük. Ben buna bir yalıtım denemesi yapmıştım. Bunda biraz daha fazla var görmüş olduğunuz üzere. Şimdi şunu sökelim, bir de buraya yapalım. Evet, ledimizi de taktık. Bir dünya yalıtımımızı da böyle tuttuk. Hop, ledimiz yerinde duruyor. Bu benim ilk acemilik kapım, o yüzden şurada açık olmuş. Bak diğerini çok güzel yapmışım içinin halı kaplamasını ama cool olacak diye düşünüyorum. Gece ve çok aşırı aydınlatan bir led değil. Bir de orijinal olması da beni cezbetti. Şöyle zaten gözükmüyor. Eline sağlık abi. Bence çok cool oldu. Evet, şimdi Necati abi diğer tesisatı ayarlıyor. Ledlerimiz sorunsuz oldu arkadaşlar. Böyle baktığınızda bir şey göremiyorken burada ledler var. Şöyle size bir de yakışını göstereyim, yanışını. Yani bu şekilde şöyle kısalım. Böyle yanıyor. Şimdi buradan da önlerde zaten orijinal ayak aydınlatma var. Arkalara ayak aydınlatma yapacağız. Ayak aydınlatmaları da göstereyim. Şöyle led aldım ben.
Yani direkt.
ledlerin parça kodunu merak eden varsa da şöyleymiş. sekiz K D dokuz yüz kırk yedi dört yüz on beş Bursa.
Böyle.
Evet, arka ayak aydınlatma için Necati abi aksiyonda. Bu kadar uğraştırıyor muydu abi ya?
Uğraşmadık ki daha.
Uğraşmadın mı daha?
Taktım oldu.
Evet, buranın ayak aydınlatması bitti. Şöyle göstereyim. Necati abi şimdi burayı toplayacak. Bu arada niye sürekli Necati abi, abi, abi diye geçiyor? Mesela ben bu videoyu çekiyorum, dört beş dakika geçiyor ya aradan. Yeni parta başlıyorum. Orada tekrar abi deme ihtiyacı hissediyorum. <laughs> O yüzden hani sürekli niye soruyorsunuz diye soranlar olmuş. Böyle bir cevap vereyim. Diğer taraf dökülür, dökülürken ne ya? Sökülürken ben de size araç kamerasından bahsedeyim. Araç kamerası olarak A yüz on dokuz V üç aldım ben. Şöyle göstereyim teknik özelliklerini de. Ben daha önce bunun A yüz on dokuz mu yüz on sekiz V bir mi öyle bir şey vardı. Memnundum Golf zamanında. Olabildiğince en kibar duran bu. Şöyle bir yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartı aldım. Bir de şöyle bir modülümüz var arkadaşlar. Bu modül park halindeyken de kayıt yapmasını sağlıyor. Ama park halinde kayıt yaparken akünün voltajını düşürmemesi için de şöyle bir voltaj koruyucusu var. Şuradan ayarlıyorsunuz. Mesela burada diyor ki on bir nokta sekiz volta gelirse gücü kes. on iki, on iki nokta iki, on iki nokta dört. Bunu atıyorum on ikide bıraktık biz. Hareket al. Ha bir de şöyle sigorta kutusundan bir yere zarar vermemek için, yani kesip ya da biçmemek için şurada bağlantı yerleri de var. O sigortayı çıkartıyoruz. Sigortaya bunu takıyoruz. Burada bir sigorta yeri daha olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. İki tane aldık. Yani buraya kablo daya, buraya daya, böyle içeriye sıkıştır yapmayacağız. Böyle soketten sokete giriş yapacağız. Bu da dediğim gibi hem şarj olarak geçecek hem de park modülü olacak. Bundan da hareket sensörünü açacağız. Gece sürekli kaydetmeyecek. Hareket görünce kayda geçecek, görmeyince gidecek. Aküyü de bitirmemesi için, ola ki akü durumu çok iyi biliyorum ben ama akü kötü bir duruma geldiğinde burada da koruyucusu var. Atıyorum on iki volt dedik. on iki voltun altına indiği zaman kıt kesecek. Evet, şimdi araç kameramızı takacağız. Buyur abi. Şuradan elektriği alıp sigorta kutusuna gideceğiz. Buraya takıp bu, buraya, buraya taktıktan sonra e, olabildiğince az kablo görüntüsü olup otomatik kendinde başlamasını sağlayacağız. Necati abiye güveniyoruz. Burada biliyorsunuz Ultra Performans yetmiş beş cam filmi var. Ona zarar vermemek için içinden çıkan e, bu jelatin kısmını da kestik. Yani ilk önce onu yapıştıracağız, sonra bu bantı yapıştıracağız. İleride sökerken cam filmine zarar vermemek adına. Evet, kamerayı buraya koyduk. Şimdi buradan Necati abi kabloyu götürüp aşağı inip sigorta kutusuna ineceğiz. Yani en güzel görüntü burada olacak. Öyle düşündük. Şurada kapak kapandığında ben zaten sürücü tarafından görmüyorum. Yolcu da görürse ne yapalım? Şunu da sökelim. Şimdi paketinden de çıkardım. Şurada ne yazıyor? üç yazıyor. Ya bulabildiğim en iyisi buydu. Bu arada kamera çalışıyor mu çalışmıyor mu hiç denemedim. <laughs> Yeni burada açtım.
İyi ya, güzel oldu. Buradan böyle fırt fırt çıkartırım. Buradan onu geçirdik. E bu kadardıkça gözüksün, ne yapalım? Yani şöyle normal, bir dakika. Yolcu şuradan şöyle giderken bu kadar görecek. Burada da kablomuzu geçirdik. Tesisatımız buradan indi. Ee, sürekli elektrik gelecek yeri arayıp bulduktan sonra da sigortadan girişini gerçekleştireceğiz. Sigorta panelini şöyle göstereyim ben size. Evet, kameramız da artık kaydediyor. Hatta şuradan şeyi ayarlayayım. Ha, ne oldu? Tamam, önce kaydı durdur diyor. Okey, tamam, kızma. Menü. Evet, finalimizi yaptık. Burayı kapattık. Bu zaten kendi otomatik kaydediyor artık. Buraları komple kapattık. Her şey yerli yerinde tertemiz oldu. Ve bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, arabanın içine oturdum. Artık görmüş olduğunuz gibi burayı rahatlıkla görebiliyorum. Mesela şuradaki gözlük kabını normalde göremiyorduk. Ama artık sorunsuz görüyoruz. Şuradan da şöyle göstereyim. Tabii ki videoda bu çok güzel çıkmıyor. Mesela kapattım. Açtığımda buradan böyle bir odaklayamadı kamera. Heh. Ve göz de almıyor. Fakat şöyle elinizi uzattığınızda yani bunun içinde ne varsa çok güzel ve net görebiliyorsunuz. Hatta size fotoğraf çekeyim. Videodan çok anlaşılmıyor ama ee, güzel oldu. Fotoğraflarda daha belirgin. Arka ayak aydınlatmalarda bu şekilde çok daha güzel bir atmosfer oldu burada. Güzel oldu, güzel. Arkaya çok kimse oturmuyor ama en azından cool durdu. Şunu da söyleyeyim. Kontağı kapattım. Hareket algılama modu var. Bakın burası böyle uyarı veriyor. Şurada da herhangi bir kayıt yapmıyor. Ee, şimdi ben hareket algılatayım. Aa, kapattık. Parmak, selam. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir dakikalık hareket algılamadan dolayı kayıt yapacak. Bu arada şu anda C P L filtre takılı. Şöyle göstereyim. Şu dışındaki. Arkadaşlar bu C P, yani bu filtrenin amacı, mesela şu an bakın telefonla ben şurada ızgaramın, yani şu havalandırmanın yansımasını görüyorum. Bu onu sıfıra iniyor, indiriyor yani. Şimdi şuradan tekrar dokunuyorum. Fotoğraf çektik bu arada. Şuradan dokunarak bunu değiştiriyorsunuz. Mesela şöyle elimle bir çevireyim. Bakın gördünüz mü? O klima şeyini görürken, yani görüyorken yansımasını şöyle bunu minimalize ediyoruz.
Ön cam filmi olan araçlarda kullanılmaz yazıyormuş. Ben alırken cam filmim yoktu ama benim SolarGuard Ultra Performans yetmiş beşte böyle değişik morartı tarzı bir şeyler görmedim. Ama yine de bir güneşte kullanıp bakıp öyle yorum yapayım size. Eğer böyle gökkuşağı gibi falan oluyorsa yorum olarak yazarım. Mesela şu an arabayı dışarıya aldım. Herhangi bir görüntüde ters bir şey sezmiyorum. Bakın şöyle klima peteği paneli. Şura. Hatta elim belli oluyorken şimdi bunu C P R filtreyle sıfırlayalım. Mesela şu an elim çok az belli oluyor. Tekrar göstereyim. Oluyor ama çok çok daha az.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.